Selam. Bu dersimizde CSS'teki font özelliklerini anlatacağım. Font özelliği nedir? Şu an ekranda H2, P ve A etiketine sahip yazılar görüyorsunuz. İşte bunlarda title yazıyor, şunlarda bir lorem metni, bunda da web sitem yazıyor. Şimdi bunların her birinin farklı görünümleri var. İşte bu mesela biraz daha kalın ve daha büyük. Şu daha küçük ve kalın değil, normal bir kalınlıkta yazılmış. Şunun mesela rengi farklı ama şu anlık bu dersin konusu değil. Görünüm olarak işte şununla aynı hemen hemen. Yazı font olarak daha doğrusu hemen hemen aynı. Şimdi bunlar font özellikleridir. Örneğin ben şuradaki P etiketini daha kalın yazsam fontunun kalınlığını değiştirmiş olurum. Ya da farklı bir font ailesiyle yazsam font ailesini değiştirmiş olurum. Ya da büyüklüğünü, küçüklüğünü değiştirsem fontun büyüklüğünü değiştirmiş olurum. Yani bir yazının büyüklüğünü, işte yani boyutunu, biçimini, font ailesine müdahale nasıl edebiliriz? Bunları göreceğiz bu derste. Şimdi öncelikle şurada bizim P etiketimiz var. Bu P etiketi üzerinden gidelim. Şuraya P yazıyorum, süslü parantezleri açıyorum. Önceki videoda zaten gördük. Bunu kullanırsam ne olur? Sayfadaki tüm P'lere etki eder. Ama şu an sayfamda zaten tek bir P olduğu için ve bir web site tasarlamadığım için, sadece eğitim videosu çektiğim için böyle kullanmamda hiçbir sakınca yok. P yazdım. Şöyle yaptık. Tamam. P yazdım. Şimdi yanlışlıkla OBS'i açtım. Şimdi font yazdım buraya. Font yazdığım zaman Size, Family, Weight, Style. Ben bu dördünü anlatacağım. Diğerlerini çünkü hiç kullanmadım ve çok detay olacak. Detay bir şey olmamış olsaydı şu ana kadar mutlaka kullanırdım yıllardır. Ama hiç kullandığımı hatırlamıyorum bunları. O yüzden sadece şu dört tanesini anlatacağım. Zaten en çok kullandığımız da bunlar. Şimdi font size'dan başlayalım. Font size nedir? Font size bir yazının boyutudur. Şimdi buradaki P etiketi 16 piksel boyuta sahip. Bunu nasıl biliyorum? Çünkü P etiketlerinin varsayılan yazı boyutu 16 pikseldir. Ayrıca yani bunu şuradan da öğrenebiliriz. Mesela sayfaya sağ tıkladık. Burada öğeyi denetle yazıyor. Bu farklı tarayıcılarda farklı yazabilir. Bazısında işte sayfayı incele falan yazabilir. Ama hepsinde mantık aynıdır. Buna basarsın. Böyle bir yer açılır. Burada şöyle biraz şunu %100 yapayım, yaklaşalım. Şurada bir şey olur. Böyle bir ikon. Buna basarsın, bu seçiliyse eğer böyle mavidir veya diğer tarayıcılarda daha farklı belli ediyordur seçili olduğunu. Tam bilmiyorum. Ben Opera GX kullanıyorum.
Buna tıkladım. Şöyle üzerine geldiğim zaman bu P etiketinin bir pencere açılıyor. Bu açılan pencerede farklı özellikler yazıyor. Bakın color yazıyor, font yazıyor, margin, contrast, name, role, bu tarz şeyler yazıyor. Ve orada font başlığına dikkat edin. Fontun yanında 16 piksel yazıyor. Yanında ise Times New Roman yazıyor. Bu Times New Roman bu yazının font ailesi. 16 piksel de bu yazının büyüklüğü. Mesela şu H2'ye gelelim. Bu 24 pikselmiş. İşte şu etikete gelelim. Bakın bu da 16 pikselmiş. İşte çok bir farkı yok zaten P etiketinden dediğim gibi. Şimdi ben bunun font size'ını 24 piksel yaparsam benim başlığımla aynı boyuta gelir. 8 piksel yaparsam böyle ufalır. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buraya hatta işte medium, large, small bunları da yazabilirsiniz ama hiç tavsiye etmem, çok anlamsız. Onun yerine direkt kendiniz şöyle bir piksel verirseniz daha çok daha mantıklı. Şimdi bunların tek değeri tabii ki piksel değil. Farklı işte rem, em gibi değerler alabiliyorlar. Ama bu başka bir videonun konusu olacak. Şu anlık sadece pikseli bilmeniz yeterli. Şimdi font size budur. Font size aslında öyle üzerine çok konuşulacak bir şey değil. Bu şekilde yazının büyüklüğünü değiştiriyor. Ardından bir daha font yazdım. Font Family'ye son değineyim. Font Weight var. Font Weight nedir? Yazının kalınlığıdır. Mesela ben burada 100 dersem, gerçi bunu da şuradan yapsak bu değişikliği daha iyi. 100 dedim, 200 dedim, 300 dedim, 400, 500, 600. Bakın 600'de bir değişti. Biraz daha kalınlaştı. 700, 800, 900. Bunda gerçi öyle aman aman şey olmuyor da şuradan da yapabilirim direkt. Varsayılan bir font olduğu için öyle aşırı da bir değişiklik olmuyor. Font Family'ye eklediğimiz zaman buna bir daha bakalım. 700, 800, 900. Bu fontun kalın mı, italik mi veya kalınsa hangi kalınlıkta olacak, bunları belirlememizi sağlıyor. Mesela burada bold var. Bold zaten en kalını. İşte bolder'la bold aynı zaten. Lighter en ince yazı kalınlığı. Normal çok bir farkı yok. Gerçi buradan italiği veremiyorduk. Tamam, pardon. Weight bu.
Bu yazının kalınlığı üzerinde oynamamızı sağlıyor. Şu an bunu çok içime sinecek şekilde gösteremedim daha doğrusu, yoksa gösterdim de. Bunu font family'e ekleyince bir daha bir bakalım. Ama bunu genelde nasıl kullanıyoruz? Yani genelde dediğim hani %90 oranında şöyle kullanacaksınız. Font weight bold. Bu kadar. Çünkü bunu kullanıyorsanız amacınız zaten bunu kalınlaştırmaktır. İşte font weight bold yazıp geçiyoruz direkt. Çünkü kalınlaştırıyor zaten, yani yok işte 300 fazla ince oldu, 400 yapayım falan. O kadar minik ayarlara genelde girmiyoruz. Çünkü gerek yok. Kimse fark etmeyecek ve aradaki farkı atıyorum bir ay sonra siz bile baksanız anlamazsınız. Yani bir aya geç bir hafta sonra bile anlamazsınız. O yüzden bu kadar font weight'e de aşırı ince ayar yapmaya gerek yok. Şimdi font style var bir de. Font style da şunun için kullanılıyor. Font style italic. Italic ne? Bu. Eğik yazma. Font style'ın işlevi bu aslında. Eğik yazıyor. Başka bir işlevi yok. Başka değerleri var mı? Var ama işlev aynı. İşte oblique diye bir değeri var. Bu da aynı. Bu da yine eğik yazıyor. Bu şekilde. Ha, bu italiği nerede yapabiliyorduk biz? HTML'de söylemiştim zaten. İşte burada P etiketi içindeyiz mesela. Şöyle i yaptık. İtaliğin i'si. Bu şekilde italik yaparız. Bunu da şuradan silelim. Bakın şu an yine italik. Yani bu şekilde de kullanabiliriz. Size kalmış tamamen. Ben genelde buradan değil de CSS'ten veriyorum bu özellikleri. Şimdi font family'ye bakalım. Hatta şöyle yapayım önce. Şu bold'u da sileyim. Font family dediğimiz zaman burada varsayılan family'ler var. Font aileleri var. Burada mesela işte ne koyabiliriz? Şu an Times New Roman zaten. Hatta şunu koyalım. Bakın koydum, CTRL-S dedim. Baktığım zaman biraz daha farklı bir yazı. Bakın şuraya geldi zaten. P'ye etki etmişim ben. Font Family. Şu alt taraf CSS, üst taraf HTML kodları. Font Family vermişim. Georgia, Times New Roman, Times Serif. Font size'a da 16 piksel vermişim. Buradan bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi değiştireyim mesela. Başka bir şey vereyim. Ne verebiliriz? Arial verelim. Bakın verdim. Biraz daha değişti. Tam o şöyle ekran değiştirirken ufaktan bir göründü zaten önceki hali, yeni hali. Oradan da görebilirsiniz. Hatta şu, neyse tamam. Hiç uğraşmayalım.
Şimdi font family'yi bu şekilde verebiliyoruz ama bunlar varsayılan fontlar. Ben mesela internetten font eklemek istiyorum. Pardon. Google Fonts. Font Awesome yazıyordum az da. Google Fonts'a gidiyoruz. Google Fonts bizim font aldığımız bir kütüphane. Bunun içerisinde bir sürü font var aslında. Font kütüphanesi var diyecektim. Font var. Burada örneğin hangisini alabiliriz? Şu güzel. Yani ne anlamda güzel? Hani fontu ekleyebildiğimi görebileceğiz. Çünkü farklı bir tipi var. Şöyle silinik falan. Şöyle yeni sekmede bir açtım bunu. Şurada Montserrat var. Montserrat güzel bir font mesela, ben severim. Şöyle üzerine tıkladım. Şurada bunun Şuradan göstereyim. Ondan sonra buradan alayım. Burada mesela şu var. İşte bunun tüm boyutlarını görebiliyoruz. Şuraya da deneme bir yazı yazabiliyoruz. Mesela HTML ve CSS dersleri. Bunu yazdık. Burada mesela farklı şeyleri var bunun. Thin var. Thin font weight 100 demek. Bakın o font weight'ten değerler vardı ya 100'den 900'e kadar. İşte o bu. Burada Thin 100 var. Thin 100, Thin 100 italic. Thin 100 normal font weight 100 demek aslında. Bu thin işte extra light, thin, light, regular falan bunlar başlığı diyebiliriz. Çok da önemli değil. Hani ayırt etmemiz için biraz da. Şu sayı değerlerine bakmak lazım. Şimdi bu 100 mesela. İşte bu 100'ün italik hali. 200, 200'ün italiği. 300, 300'ün italiği. 400, 400'ün italiği bu şekilde gidiyor. Ben genelde şurada hani regular falan kullanıyorum ya da medium falan işte. Ya da kalınlaştırıyorsam zaten şu. Yani en kalınını kullanıyoruz. Şimdi bu fontu şu fonttan örnek göstereyim. Bu fontu nasıl kullanabiliriz? Bu fontu şuradan get font diyoruz. Fontu almış oluyoruz. Get font dedik. Burada şu neymiş? Burası biraz değişmiş de sanırım. Ben önceden buradan font çekerken bu şekilde değildi. Şurada get embed code. Yani gömülü kodu al demek olması lazım. Bu şu embed gömülü demekti sanırım. Get embed code dedim. Burada kodu nasıl alabileceğime dair farklı yöntemler var. Hatta şöyle yapalım. Montserrat'tan çıkalım ya, başka bir şey alalım. Mesela Playfair Display. Şunun var mıymış? Evet, bunun da farklı boyutları var. Mesela şuna get font diyelim. Burada Şöyle benim alacağım. Get embed code dedim. Bakın burada mesela şeyleri görebiliyorum. Şurada one value dersem tek bir tane şeyi alıyorum ben. Bir tane işte 400, 500, 600 bir tanesini alıyorum. Şuradan full axis dersem hepsini alıyorum. Şurada yine italik için aynısını yapabilirim. Ama ikisini full axis dersem tüm weight'leri ve tüm italik değerlerini alabiliyorum. Bunu göstermek için buraya ekledim. Çünkü bunda yok o özellik. Şimdi buradan bunu silelim. Şunu alacağım. Şimdi böyle bir menü var. Bu menü nedir? Android için alıyorsanız bu font dosyasını kullanımını burada açıklıyor. Nasıl indirirsin, nasıl kullanırsın. iOS için alıyorsan açıklıyor. Flutter için alıyorsan Flutter'da bir mobil uygulama geliştirme dilidir. Daha doğrusu kütüphane oluyor sanırım. Flutter'da kullanacaksan bu şekilde nasıl kullanacağını, kodlarını falan veriyor. Biz web'de kullanacağız. Web'de bunu iki yolla kullanabiliriz. Bir tanesi link, diğeri import. Link HTML'e yazacaksak geçerli. Şuradan ben copy code diyorum. Geliyorum buraya. Burada head etiketlerim arasına bunu ekliyorum. Neden head? Çünkü bağlama işlemlerini head'de yapıyorduk. Hatırladığınız üzere. Bu şekilde bunu bağlayabiliyorum. Ya da benim tercih ettiğim daha kolayı. Şurada import'a basıyorum. Bu import CSS'te bunu dahil etmek için. Copy code'a basarsam şuradaki style'ları da alır. Buradaki style'ları alırsa ne olur? İşte şuraya koyabilirim yine bunu. Ama bunu buraya koymanın bir anlamı yok. Çünkü bu zaten CSS kodu. HTML dosyasına CSS kodu yazacaksanız onu da söyleyeyim bu arada. Style etiketleri arasına yazmanız lazım. İşte ben buraya da mesela P color red dersem burada yine geçerli olur ve benim P etiketim kırmızı olur. Style etiketleri arasına yazarız HTML'deki CSS kodlarını. Ama tabii ki CSS dosyası açmak daha iyi. Bunu nasıl alacağım o zaman? Style'ları istemiyorum çünkü ben bunu direkt CSS dosyamın içine ekleyeceğim. O zaman şu içine alıyorum sadece. Style'lar hariç. Ve en üstte şuraya yapıştırıyorum. Şu noktalı virgülüne koyuyorum ki hata gitsin. Import URL buradan bunu import ediyor. Şimdi ben bunu import ettim tamam ama nasıl kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Şuradan kullanacağım. Bak burada ne yapmış? Font Family demiş ve burada benim kullanacağım font ailesinin adını falan yazmış buraya. Nasıl kullanacağımı bu bana söylüyor. Şurayı kopyalarsam direkt zaten ve gelip de buraya yapıştırırsam şurada bakın geldi yazım. Bu kadar basit. Peki bunun boyutunu ne yapabilirim? İşte 30 piksel yaptım mesela. Bakın tam istediğim gibi gayet güzel karşıma çıktı.
Şimdi font family ekledik. Font weight'i biraz bunun üzerinden gösterebilecek miyiz bakalım. Böyle biraz özel bir font eklediğimiz için bunun ne kadar font weight'i var bilmiyorum da. Font weight zaten bu 400'den başlıyordu sanırım almaya. 600 böyle. 600 ve 700. İşte 800 de aynı. Burada da aslında çok bir şey yokmuş. Zaten bu o kadar ince ayar yapılacak bir font değil ki dahili olarak eklediklerimiz, yani dahili olarak tarayıcının içinde bulunanlar da o şekilde değil. Bu kadar ince ayara da zaten gerek yok. İşte dediğim gibi bunu genelde kullanma amacımız font weight bold. Bu kadar yani. Ben hani bu font weight'i 100 kere kullandıysam 95'inde en az bu şekilde kullanmışımdır. Şimdi bunun dışında başka fontla alakalı bir şey var mı diye bakıyorum. Font style dediği mesela zaten değinmiştik buna. Şimdi font olayları bu şekildeydi, bu kadardı. Bu şekilde import ediyoruz. İstersek HTML dosyasının içerisinde de import edebiliyoruz ama CSS'e import ediyorum ben genelde. Ve çoğu kişi de bu şekilde yapıyor. Bunu görüyorum genelde. Font size, font family, font weight, font style hepsine değindik. Diğerleri dediğim gibi zaten hani kolay kolay göremezsiniz diğerlerinin kullanıldığını. Bunlar, bu dördü genelde en en çok kullanılanlardır. O yüzden diğerleriyle hiç kafa yormaya gerek yok ki hani yıllardır frontend yazıyorum. Ne işe yaradıklarını bile bilmiyorum. Hani oradan da pay biçebilirsiniz ne kadar az kullanıldığını. Bu dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.